Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Serhat. Bugün Minecraft'ta gördüğünüz gibi Skywars oynuyoruz ve Insane moddayız. 2 saniye var oyun başladıktan sonra hemen chest'leri alıp adamlar bu yol almak istiyorum ve ben onlardan önce başladım. Umarım dediğim gibi güzel bir oyun olur. Videoyu hemen beğenirseniz beni gerçekten çok mutlu ve desteklemiş olursunuz ve chest plate'imiz de çıktı. Hop şunu şöyle giyelim, şunu 3'e alalım, bunu 2'ye çevirelim, bunu böyle yapalım, 4 hop. Güzel. Ya hay senin okuna. Rejen mi içtin lan? E bu ne? Mal. Geri zekalı. Yani bu dünyada bu kadar geri zekalı varken, yani bu Hypixel ya biliyor yani, hem de kartopu olduğunu biliyor. Benimkinin daha kuvvetli olduğunu da biliyor. Ya ona rağmen nereye atlıyorsun sen bir hemen? Nereye atlıyorsun? Azıcık kendinize gelin ya, hayvan gibi oynuyorsunuz. Ondan sonra niye Serhat bizi öldürüyor? Ya az mantıklı oynasan alırsın beni. Bende bir şey yok. Aha, anasını avradım. Kına. Buradan da bir clean up, clean up, clean up, clean up, clean up, clean up. Ölmedi, ölmedi, öldü, öldü. Yes be. Yani abisi, ya bilmiyorsunuz etmiyorsunuz ama yani. Benim pro olduğumu size kim söyledi lan? Yani tamam söylesinler yani de bu gurur meselesi yani. Siz bunu anlayamazsınız, anlayamazsınız. Hop, bize o kadar şey yeter. Hop şunları şöyle atalım. Güzel, nice. Hop bir iki kişi kaldık ve Hafız orada. Öldü galiba. Öl. Dur gelme.
Evet, uçurtan şeyi var. Yapma lan, yapma lan. Bye bye. Goodbye. Ve G G. Beyler yani dediğim gibi umarım like atarsanız çok beni desteklemiş, gaza getirmiş olursunuz. Şu kuleleri çok seviyorum abi. Abi bunlar beni çekemeyenlerin götüne gitsin. Her neyse. Sömestr tatili geldi. Umarım karneniz de güzeldir yani. O falan takdirle teşekkürle almışsınızdır. Gerçi bizim anamız babamız teşekkür bile kötü gördüğüne göre yani biz yapmıyorum. Aa, drop giriyor, yapma please. Yapma, hayır. Bir dakika, video süresine bakayım, ondan sonra şey yaparız biz. Ne yapıyorsun lan sen? Ananı avradını. 5 aldım, hadi kal. Oh, böyle atılır bize. Gerçi bu kadar dropla ben nasıl atayım? Oo, nasıl giriyor abi? Bana illa bunu mu yaptıracaksın? Ha? Ya oklama lan. Oha! 5 FPS ne? Eğer 130, 140, 170, 170, 160, nice. Yürü. Yürü. Evet. Sakin bro. Sakin geri zekalı. Ananı avradını nasıl okluyorsun sen? Nasıl okluyorsun geri zekalı mal? Hop, bir dakika, videonun süresine bakalım. Abi 4 dakika olmuş daha. Bir el daha girebilirim ama. Son el beyler, bundan sonra videoyu bitirmek zorundayım çünkü çok fena. Abi what the fuck? Abi 110 120 FPS'ten 20 FPS'e düşüyor ya. Oha, ne ara düştüm ben aşağı. Yapma ya. Dur, bu el bitsin. Bu el bitsin, ondan sonra istediğini fazla bir vaktim de yok benim. İstediğin kadar kasabilirsin belki. Hop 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 hop. Gidiyorum. Düşüren şerefsiz. Düşüren şerefsiz.
Adamın kaç level yayı var? Yere galiba gerizekalı. Bana kill verdiğine göre yere düştü o hayvan eti yemiş. Hop. Açıl. Hop. Çıkalım ama dur, biz buradan çıkacağız. Buradan çıkacağız. Öl, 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 öl. Ya arkadan da geçiriyor ya. Bunu oha. Neyse beyler, ben videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenip paylaşıp yorum atarsanız gerçekten çok mutlu ve sevindirmiş olursunuz. Kanalımızı arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hepiniz adamın dibisi. Hoşçakalın ve bye bye.
Here we go.
Invincible.